Get your blood pumping.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni videomuzda, videomuzun başında da görmüş olduğunuz üzere bugün modlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Artık lokal mod ve single player modlarını yapmaya başlıyoruz. Sizlere bunları hepsini öğreteceğim. İlk başta lokal modun nasıl yapılacağını göstereceğim. Ancak o bu videoda olmayacak. Bu videoda ne olacak? Bu videoda arkadaşlar modlamaya başlarken iki tane program kullanmamız lazım normal şartlarda. Biri ZModeler üç ücretli sürümü, diğeri de ücretsiz sürümü olan, yani bedava olan Blender adlı programımız oluyor. Bu, bu Blender programımız ücretsiz olduğu için herhangi bir şekilde bize sorun yaşatmayacak. Oyunun orijinal sürümlerini de kullanabileceğiz. bir kırk ve altı sürümlerde ZModeler'ın üçü illegal yollardan kullanılan ZModeler üçlerde çalışıyor. Ancak bir kırk ve üstü ZModeler'ı ücretli olarak satın almanız lazım ki çalışsın. Bunun sebebi de S C S Software matları güncelledi, tekstleri güncelledi gibisinden düşünebilirsiniz. Yani yöntemi, şekli şemali değiştirdiği için ZModeler'ın üçün eski sürümleri ne yazık ki oyunlarda, oyunun modellerinde çalışmıyor. Zaten eğer ki ZModeler üçte mod yapmayı biliyorsanız fark edeceksinizdir. M A N T G X iki bin yirmi geldi. Bunu sizler ZModeler üçte bağımsız yapmak istediğinizde, yani sadece benim aracım olsun, bu her şey bana bağlı olsun dediğiniz araçlarda modu çektiğiniz zaman açılmıyor. ZModeler üç çöküyor. Sebebi de bariz belli. Çünkü S C S Software yöntemi değiştirdi. Blender'da böyle bir sorun yok. Bu yüzden sizlere Blender'ı öğreteceğim. İlk başta arkadaşlar oyunu indirmeniz lazım Steam üzerinden veya Blender'da indirmeniz lazım. Yani eğer ki American Truck'la Euro Truck yüklü değilse bunları indirin. Eğer ki hangisine mod yapmak istiyorsanız, E T S ise E T S indirmeniz yeterli. E T S indirdikten sonra ise benim sizlere vereceğim S C S software nokta com'a gittiğinizde burada gerekli indirme gereksinimlerimiz var arkadaşlar. Burada ana sayfaya geldiğinizde Tools'a giriyorsunuz. Tools'ta Game Archive var, Blender Tools var ve Conversion Tools var. Bu üç tanesini indirin arkadaşlar. Game Archive dediği şey de bizlere arkadaşlar, e, base'i dışarı çıkarmamıza yardımcı olacak. Yani oyunun kendi orijinal içeriğini vesaire dışarı çıkarmamıza yardımcı olacak. Blender Tools'ta Blender'ımıza ait olan sürüme bağlı olarak çalışan script diyebiliriz arkadaşlar. Blender'ınız eğer üç nokta ikinin üstündeyse en üstteki iki nokta dört Blender sürümünü kullanmanız lazım. Pardon, S C S Tools'un Blender'ını, neyse anladınız siz. Daha sonrasında ise Conversion Tools var. Bu da oyununuzun sürümüne bağlı arkadaşlar. Eğer ki oyununuz bir kırk dört ve üstüyse bunu kullanmanız lazım. Bunları da indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra aynı bu şekilde klasörlerimiz mevcut. Burada üç tane, ben size üç tane anlattım. Ancak bir tanesi fazla. Bunun sebebi de bu arkadaşımız Discord'da oynuyor kısmında Blender açtığınız zaman hani böyle hava atmak istersiniz ya kardeşim bak Blender'da ben çalışıyorum rahatsız etme babını. Bu onun için, bunun da kurulumunu gösterdim. Çok basit zaten. Bu dediğim şeyleri indirdikten sonra ise arkadaşlar tarayıcımızı kapatabiliriz. Sizlere verdiğim bu, bu dört tane içeriği indirmeniz lazım. Hepsinin linki de açıklama kısmında mevcut. Daha sonrasında ise arkadaşlar adım adım gidelim.
Blender'ınızı indirin arkadaşlar. Blender'ı indirdikten sonra ise Blender'a sağ tıklayın. Yönet yerel dosyaları göz at deyin. Yerel dosyaları göz at dedikten sonra Blender sürümünüzü üç nokta altı artık fark etmez. Burada kaç yazıyorsa zaten burada bariz belli bir şekilde gözünüze çarpacaktır. Girin içine script, buradan add-on var. Add-on'un içine girin. Ondan sonra ise benim sizlere verdiğim Blender Tools'un linkini tutun. İçini açın, yani şey rar'ı açın. Dosyayı buraya sürükleyin. Daha sonrasında bunu kapatın. Aynı şekilde bunu da yapın. Bu şekilde de kurabilirsiniz. Bir diğer şekli de var. Onu da Blender'ı açtıktan sonra sizlere göstereceğim. Şu anda bu ikisiyle işimiz bitti. Blender'lık artık işimiz kalmadı diyebilirim. Ancak Blender'ın içerisinde ayar çektiğimiz zaman bunu da entegre edeceğiz. Ee, ve exterior'da entegre edeceğiz. Şimdi ise belgeler kısmına gelin veya artık nereye kurmak isterseniz bunu e, kurduğunuz yerde artık sabit kalması gerekiyor bu klasörümüzün içindeki, R A R'ın içindeki şey. Ben belgeler içine S C S e, modding diye bir klasör oluşturmak istiyorum. Bu tamamen keyfinize kalmış, başka isimde de olabilir. Yeri ve ismi değiştiği zaman e, tekrardan Blender'a ayar çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben burayı açtım. Bunun içine girdim. Dedim ki ilk başta tools yapacağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda birkaç tane daha e, program kullanacağız. İç içe girmesin, karışmasın diye. Bu arkadaşımızı tutacağım. Bunu dışarı atacağım. Ancak isterseniz buraya yeni bir klasör oluşturun. İsterseniz de bunu dışarı çıkartın. Fark etmeyecektir. Ben bunu dışarı çıkar dediğim zaman bana bir klasör olarak çıkartacak. Bu klasörü de tutacağım. Buraya attığım zaman aynı işlevi görecek. Bunu da yaptım. Bundan sonra ise arkadaşlar bize base'imizi dışarı çıkarmamız lazım. Çünkü oyunun içindeki base'i kullanmamız lazım birçok içerikte. E T S ikiyi dışarı çıkaracağım için E T S iki güncel sürümü kullanacaksanız güncel sürümünüzü yazın, kafanız karışmasın. Diğer sürümleri de buraya attığınız zaman kafanız karışmasın diye. bir kırk sekiz güncel sürümümüz. Buraya da base yazıyorum ki ne olduğunu bileyim diye. E T S iki bir kırk sekiz base yazdım. Daha sonrasından ise exterior var bu. Exterior'umuzu tuttum. Bunu buraya da atabilirsiniz. Benim gibi buraya da bırakabilirsiniz veya buraya da bırakabilirsiniz. Fark etmeyecektir arkadaşlar. Ben ama bunu buraya bıraktım. Hani sizlere daha rahat kolaylıkla bulun diye. Bunu da yaptıktan sonra ise base'imizi dışarı çıkarmamız lazım. Base'imizi dışarı çıkarmak için ise Euro Truck'a geliyoruz. Sağ klik yönet yerel dosyaları göz at dedikten sonra ise burada arkadaşlar base ve def iki tane dosyamız, rar dosyamız var. Sıkıştırılmış S C S uzantılı dosyamız var. Bu ikisini tutun, kopyalayın ve buraya yapıştırın. Buraya taşıma işleminden sonra ise arkadaşlar, yani kopyala yapıştır işleminden sonra ise bu arkadaşımızı, e, çalıştırıp içindeki dosyaları açacağız. Nasıl açacağız? Onları da göstereyim. Burada artık işimiz kalmadı. Buraları kapatabiliriz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ben size bir tanesini göstereceğim. Diğerini de göstereceğim. Ancak base'i ve def'i açarken o, oluşacak uzunluk süresi biraz daha bilgisayarınıza bağlı. Nasıl yani? Def'i tutun, exterior'a sürükleyin, siyah bir pencere açıldı. Bunun kapanma süresi, bunu kesinlikle siz kapatmayın, kendi kendine kapanacak. Bunun burada durma, bekleme süresi, dışarı çıkarma süresi tamamen bilgisayarınız hızına bağlı, bilginiz olsun. Yani bir saatte sürebilir, iki saatte sürebilir, on dakikada sürebilir, beş dakikada sürebilir. Burası tamamen bilgisayarınızın hızına kalmış bir durum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Def hızlıca gelir ama base biraz bekletir. Çünkü base'de birçok fazla içerik var. Gördüğünüz üzere zaten on bir gigabayt dört yüz megabit gibi bir, e, meblağa sahip. Bekliyoruz. Her ikisini de çıkartıyoruz arkadaşlar. Def'i çıkardık. Base'i de aynı şekilde çıkartıyoruz. Bu uzun sürecektir. Ben, e, bunu aktarıyorum. Bunu da hani dışarı çıkardıktan sonra ise arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkarma işlemi tamamlandı. Ne kadar sürdüğünü zaten siz saate bakarak da anlayabilirsiniz. Ne kadar bir süre geçtiğini. Bir yandan ben kayıttaydım. Onun da etkisi var tabii ki de. Bunları yaptıktan sonra ise arkadaşlar Blender'ımızı açacağız. Blender'ımızı hemen açma işlemine geçelim. Şuradan Steam'den Blender diyelim. Daha sonrasında Blender'ımızı açtığımız zaman arkadaşlar sizlere bir ekran gelecek. O bana gelmeyecek tabii ki. Buradaki ekranda burada hani İngilizce yazacak, tıklayın. Şu tarafta bir yerde Türkçe olması lazım. Onu tıklayıp Türkçeyi seçin. Ortadaki şeyleri silin. Sonra arkadaşlar bu daha demin hani ben sizlere gösterdim ya, Blender'ın e, dosya yoluna gidiyorduk. İşte oradan Blender'ın e, add-on kısmına falan gidiyorduk. Onun yerine bir işlem daha var. Düzen diyorsunuz. Doğru, daha sonrasında ise Preference diye bir yer var. Buraya girdiğiniz zaman add-on'u tıklıyorsunuz. Daha sonrasında install dedikten sonra ise buradan desktop, buradan da Blender e, Tools'u seçip de eklentiyi kur dediğinizde de aynı işlemi yapıyor arkadaşlar. Ama bununki biraz daha sıkıntı, bulması biraz daha zor oluyor. Mesela kaldırma işlemini yapacağınız zaman da aynı şekilde e, buradan da yapabilirsiniz. Ama ben o bir türlü kurmak daha hoşuma gidiyor yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizlerde burası kapalı olarak gelecektir. Şu şekilde gelecektir sizlere. Buraya S C S yazdıktan sonra ise buna tıklayın. Aynı şekilde yüklenecek. Biraz bekletecektir. Ondan sonra yükleme işlemi tamamladıktan sonra bitmiş olacaktır. Tools'a giriyorsunuz. Ee, daha sonrasında ise burada arkadaşlar böyle göreceksiniz zaten. Hani gerekli bütün paneller burada mevcut. Daha sonrasında buradan S C S'nin dosya yolunu seçin diyor size. Bu aslında S C S'nin dosya yolu değil, projenizin dosya yolunu belirtmeniz lazım. Bu da ilk başta ayarlayabiliyorsunuz. Ama derseniz ki yok kardeş ben de öyle değil de başka türlü çalışsın derseniz de onda nasıl yapacaksınız? Dosya yolunuza gitmeniz lazım. Biz daha deminki konumda nereye attık mesela? Belgeler, S C S modding, E T S iki bir kırk sekiz Base vardır. Bunun içine girdiğiniz zaman buradan da Select Project dediğiniz zaman artık burayı seçiyor. Burası yükleniyor. Yüklendikten sonra ise bütün işlevler çalışacaktır. Yükleme işlemleri tamamlandıktan sonra zaten gördüğünüz üzere birçok şey aktif olacaktır. Mesela buraya bir araç import ettiğiniz zaman arkadaşlar aracın üstünden ışıklarınızı, fren ışıklarını, işte geri ışıkları, e, uzunlarınızı, kısalarınızı, gündüz farlarınızı, gündüz ışıklarınızı, yani sağ sol sinyaller vesaire birçok şeyini ayarlayabilirsiniz. Buradan hani çalışıyor mu çalışmıyor mu gibisinden. Z-Mod'da mesela bu özellik yok. Oyuna girip test etmeniz lazım. Burada ise direkt olarak test edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun haricinde ise export kısmımız var. Hemen onu ayarlayalım. Yani şu Conversion Tools kısmını. Buraya geldikten sonra ise bu sağ tarafta Output'a geliyorsunuz. Output'a geldikten sonra burada aşağıda export kısmının hemen altında Conversion Tools Pack var. Pack dediğim ya pat işte neyse. Buradan da o dosya yolunu seçmeniz lazım. Klasörünüze tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra aynı dosya yoluna gidiyoruz. Belgeler, S C S Modding, Tools ve Tools'un içinde Conversion Tools var. Bunun da içine girin. Accept dedikten sonra artık burası böyle kalacaktır. Bir sorun yaşamayacaksınızdır. Daha bunun ayarları bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda da sizlere parça parça işlemleri göstereceğim. Aracı nasıl import edersiniz, nasıl export edersiniz onları göstereceğim. Tabi internette buna benzer bir ton video olabilir. Yabancı içerikler, Türk içerikler olabilir. Ancak ben tekrardan videosunu çekip sizlere güncel halde paylaşmak istedim. Yapacağınız işlemler neredeyse aynıdır. Bilginiz olsun. Blender'ın tuş kombinasyonu falan öğrenmek isterseniz de internet üzerinden öğrenebilirsiniz. Devamı gelecektir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ha, bu arada kesinlikle söyleyeyim. İlk başta lokal modları bitireceğim. Lokal mod yapımını, oyunda deneme vesaire vesaire sıfırdan lokal mod nasıl yapılır onu göstereceğim. Sonra single player moda geçeceğiz. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.